Unutulanlar, unutanları asla unutmazlar. Vay vay üstad ne döktürmüş ya. Aa siz de mi buradayınız? Ben de hanıma enter gözükmek için Safsatalar Ansiklopedisi'ni okurmuş gibi yapıyorum. Aslında okuduğum şey ise Safsatalar Ansiklopedisi'nin ciltli baskısı. Bu ciltli baskı yeni çıktı efendim. Her zamankinden daha ağır ağırbaşlı, daha karizmatik, daha yakışıklı. Hatta bunun dozunu bir gıdım daha arttırmak isterseniz kılıfından kurtulursunuz. Bakın şahane bunu raflarınıza koyun. İstediğiniz artisti çekin. Fuller artı 500. Yok eğer birazcık modunuzu yükseltmek istiyorsunuz, neşelenmek istiyorsunuz. O zaman da turuncu sayfayı açarsınız. Maymunlara, turunculara bakar. Keyfiniz yerine gelir işte. Yani bizde hizmette sınır yok. İçerik önemli değil. 500 sayfa bir şeyler yazdım ama bu özellikler olduğu sürece Safsatalar Ansiklopedisi'nin ciltli versiyonu gerçekten almaya değer. Şu anda kitap365.com'da ön satışta. Hemen oraya gidin. Ben de hanıma yakalanmadan bunu okumuş gibi yapmaya devam edeyim. Unutanlar, unutulanlar. Burada bir yanlış var ama